Evet. Şu anda Kars Kalesi'ne çıkıyoruz. Yanımda Murat var. <laughs> Oy, çok soğuk. Koğuşlara giriş yapıyoruz. Bakalım içeride neler var.
İşçi tutacağım, buranın çatısını yapıp ben burada oturacağım.
Ee, işi tutacağım, buranın çatısını yapacaksın, sen oturacaksın. Ne güzel diyorsun. Ama verirler mi? Burası cephe oluyor aynı zamanda. Vay be. Şurada bir şöyle bir pencereden bakalım. Manzaraya bak be. Şurada da bir koğuş var. Aynı şekilde her tarafta koğuşlar var.
Hadi gidelim.
Burası olsa olsa yemekhane olur herhalde. Evet. Tırmanmaya devam ediyoruz.
Zaten gelirsen buradan kayar mı?
Kayarsın herhalde, bilmiyorum.
Evet, Kars'ın en zirvesi burası.
Videoyu bırak, şimdi fotoğraf çek bana şöyle. Aha bizim lojmanlar orada.
Burada bir çukur var. Buradan düşen herhalde ölür diye düşünüyorum. Şurada aşağıda Kars çayı akmaktadır. Şurada. <coughs> Aşağıda bir sürü merdiven falan var ama onlar ne bilmiyoruz. Çok soğuk gerçekten.
Gördüğünüz gibi burada tam iki bin yedi yüz seksen altı tane basamak var. Bir de kar. Kayıyor.
Çok dik olduğu için şu anda inemiyoruz.
Dikkatli olun.
<laughs>
Bak bir de önemli bir şart. Tırnaklarınızı şöyle kara basacaksınız. Yoksa kaydınız mı? Bitti. Bak, çok rahat. Çok rahat. Gerçekten çok rahat.
Az daha ölüyordum. <laughs> Gerçekten çok dik arkadaşlar. Yani şuradan kaysak herhalde şuralarda bir yerde dururuz. <laughs>
Ama çok aceleniz varsa şöyle de inebilirsiniz. İşte bu kadar basit.
Ben niye o şekilde inemiyorum peki? Ya öyle kayarsın.
Ahmet tut.
<laughs> Evet, bizim işimiz hem geziyoruz hem çalışıyoruz. Güneş doğmuş. <coughs> Evet.
Kayıt demek.
Oh my god. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda Kars ilinin kalesinde bulunmaktayız. Ee, hem çalışıyoruz hem geziyoruz. Gittiğimiz her ilde iş arıyoruz ve işlerimizi buluyoruz ve işin bitiminde gidip orada oraya özgü olan şeyleri geziyoruz. Ee, şöyle diyeyim size. İki ay çalışıyoruz, üç gün geziyoruz. <laughs> Gerçekten de öyle yani. Yazın kamp yapmayı düşünüyoruz. Onunla alakalı videolar da gelecek. Takipte kalın. Ezan okundu. Aziz Allah şefaat ya Resulallah.
Aziz Allah, ya Resulallah.
Şimdi ezanla nasıl güzel oluyor biliyor musun? Şimdi ben ne zaman bu kaleye çıksam ezan okunuyor zaten.
Dur lan. Dur lan dur. Olmaz. Cuvarayı çekme lan. Bir şey soracağım.
Kars küçükmüş lan.
Bir şey soracağım. Oradaki direk ne birader? Bütün şehrin üstüne <laughs> çıkmış o direk ne?
Şa şantiyedir.
Vinç değil, kule değil. Ne o?
Vinç lan.
Emin misin?
Hı hı. Başka ne olabilir?
Vinç nasıl öyle duruyor? Vincin o kadar uzun olmuyor ki.
Zaten bütün iş, bir zaten bütün işler yan açılıyor Ahmet. Dik açılmıyor.
Yo, kule vinçler diyorum. Bir geri zekalı mısın?
Nasıl?
Kule vinç. Köy gibi değil mi?
He, çok küçük ya.
Çok köye de benziyor. Bak mesela buralar hep normal arazi boş yani.